Nasıl öldürdün Ilgaz Kaya'yı?
Hiçbirini öldürmeyi düşündün mü?
İyi misin?
Yapmış olabilirim biliyorsun değil mi? Ben dağınığım, dağınık. Öyle savruk. Aklıma eseni yaparım. Doğru olan neyse, o an işime ne geliyorsa onu seçerim. Sonra vazgeçerim.
İçimizde iyilik de var, kötülük de. Hangimiz bembeyaz ya da simsiyah? Sen yapmadın Ceylin. Duyuyor musun beni? Bir sinek, bir böcek gördüm mesela. Peşinden koşarken herkes katil değil mi aslında?
Ben karanlığım. O alabildiğine aydınlık.
O an var ya, işte o an yapabilirdim. Eşiğindeydim dediğin o an. Yapmadın, durdun.
Nasıl kıydın?
Siyah her zaman beyazı yutar.
Kalpte, vicdanda, iradenin gücü de, inandığın değerler de ne dersen de. İyi olmayı seçtin.
Son bir kez sarılabilir miyim?
Ama sen onu bırakırsan kaybolur gider.
Neden sustun Ceylin? Yapmadığını söyleyebilirdin. Biz ikimiz el ele vereceğiz. Bize bu acıyı yaşatanı bulacağız. En son öldürmemiz gereken şey umudumuz. Onu kaybedersek her şeyi kaybederiz. Bir hayatı mahvedebilirsin. Yok edebilirsin. O eşiği geçmemek insan olmak demek.